Mücâdile Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a şikayette bulunan kadının sözünü işitmiştir. Allah ikinizin karşılıklı konuşmasını işitir. Çünkü Allah en iyi işiten, en iyi görendir. İçinizden kadınlarına zihar edenlerin o kadınlar anneleri değildir. Onların anneleri ancak kendilerini doğuran kadınlardır. Böyleleri kabul edilemez bir söz ve boş bir lakırdı sarf ediyorlar. Bununla birlikte Allah gerçekten çok affedici, çok bağışlayıcıdır. Kadınlarına zihar edip sonra sarf etmiş oldukları söze geri dönenler, ilişkiye girmelerinden önce özgürlüğünü yitirmiş bir benliği özgürlüğüne kavuşturacaklardır. İşte size yöneltilen öğüt budur. Allah yapıp etmekte olduklarınızdan gereğince haberdardır. Özgürlüğe kavuşturma imkanını bulamayan, ilişkiye girmelerinden önce aralıksız 2 ay oruç tutacaktır. Buna da gücü yetmeyen 60 yoksulu doyuracaktır. Bütün bunlar Allah'a ve Resulüne inanasınız diyedir. Ve işte bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Küfre sapanlara korkunç bir azap vardır. Allah'a ve Resulüne karşı gelenler, kendilerinden öncekilerin çarpılıp tepelendikleri gibi çarpılıp tepeleneceklerdir. Biz gerçekleri apaçık gösteren ayetler indirmişizdir. Küfre sapanlar için rezil edici bir azap vardır. Gün olur, Allah onların hepsini diriltir ve yapıp ettiklerini onlara haber verir. Allah onu iyice sayıp zapt etmiştir. Onlarsa unutmuşlardır. Allah her şey üzerinde tam bir tanıktır. Görmez misin ki Allah göklerde olanları da yeryüzünde olanları da bilir. 3 kişi aralarında fısıldaşmaya görsün, dördüncüleri O'dur. 5 kişi fısıldaşmaya görsün, altıncıları O'dur. Bundan az da olsalar, çok da olsalar, O mutlaka onlarla beraberdir. Nerede bulunurlarsa bulunsunlar. Sonra onlara yapıp ettiklerini kıyamet günü haber verecektir. Allah her şeyi bilmektedir. Görmedin mi şu fısıldaşmaktan yasaklananları ki biraz sonra yasaklanmış oldukları şeye dönüyorlar ve günah, düşmanlık, peygambere isyan konusunda fısıldaşıyorlar. Sana geldiklerinde seni Allah'ın selamlamadığı biçimde selamlıyorlar. Kendi içlerinde ise şöyle diyorlar: Söylediğimiz şey yüzünden Allah bize azap etse ya, cehennem yeter onlara, girecekler oraya. Ne kötü dönüş yeridir o.
Ey iman edenler! Aranızda fısıldaştığınız zaman günah, düşmanlık ve Resul'e isyan hususlarında fısıldaşmayın. İyilik ve takva konusunda fısıldaşın. Huzurunda haşredileceğiniz Allah'tan korkun. Fısıltı inananları kederlendirmek için ancak şeytandan gelir. Bununla birlikte o, Allah'ın izni olmadıkça inananlara hiçbir zarar veremez. Müminler sadece Allah'a güvenip dayansınlar. Ey iman edenler! Size meclislerde yer açın dendiğinde yer açın ki Allah da sizin için genişlik sağlasın. Kalkın denildiğinde de kalkın ki Allah içinizden inananlarla kendilerine ilim verilmiş olanların derecelerini yükseltsin. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ey iman edenler! Resul'le gizlice konuşacağınız zaman bu gizli konuşmanızdan önce bir sadaka verin. Bu sizin için daha hayırlı ve daha temizdir. Eğer bu imkanı bulamazsanız bilin ki Allah gafurdur, rahimdir. Gizli konuşmanızdan önce sadakalar vermekten ürperdiniz mi? Çünkü yapmadınız. Allah size tövbe nasip etti. Artık namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Allah'ın kendilerine öfkelendiği bir kavmi dost edinenleri görmedin mi? Onlar ne sizdendirler ne de onlardan. Bilip durdukları halde yalana yemin ediyorlar. Allah onlar için şiddetli bir azap hazırlamıştır. Ne kötüdür onların yapmakta oldukları. Yeminlerini kalkan edinip Allah'ın yolundan alıkoydular. Küçük düşürücü bir azap var onlar için. Onların malları da çocukları da kendilerine Allah'a karşı hiçbir şey sağlamaz. Ateş halkıdır onlar. Sürekli kalacaklardır orada. Allah onları tekrar dirilttiği gün size yemin ettikleri gibi ona da yemin edecekler ve bir şey yaptıklarını sanacaklar. Dikkat edin, onlar yalancıların ta kendileridir. Şeytan onları kuşattı da Allah'ın zikrini, Kur'an'ı onlara unutturdu. İşte bunlar şeytanın hizbidir. Dikkat edin, şeytanın hizbi hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Allah'a ve Resulüne kafa tutanlar en aşağılık kişiler arasındadırlar. Allah, ben ve Resullerim mutlaka galip geleceğiz diye yazmıştır. Allah çok güçlüdür, azizdir.
Allah'a ve ahiret gününe inanan bir topluluğun Allah'a ve Resulüne karşı çıkanlarla sevgiye dayalı bir dostluk kurduğunu göremezsin. Bunlar onların ister babaları olsun, ister çocukları olsun, ister kardeşleri olsun, ister akrabaları olsun. Allah onların kalplerine imanı yazmış ve onları kendisinden bir ruhla desteklemiştir. Onları altlarından ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. Sürekli kalacaklardır orada. Allah onlardan hoşnut olmuştur, onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. Allah'ın hizbi işte bunlardır. Dikkat edin, Allah'ın hizbi başarıya ulaşanların ta kendileridir.